Kuaför randevuları genellikle heyecan verici ancak stresli olabilir. Bu süreçte yanınıza güvenilir bir arkadaş almanın sunduğu pek çok avantaj var. İlk olarak, bir arkadaş tarzınıza objektif bir bakış açısı sunabilir ve çeşitli saç modeli seçenekleri arasında en uygun olanı bulmanıza yardımcı olabilir. Özellikle düğün gibi özel günlerde, arkadaşınızın önerileri gelinlik konseptinizi tamamlamada önemli rol oynar. Eğer saç stilinize duvak veya aksesuarlar eklemeyi düşünüyorsanız, arkadaşınızın desteğiyle takı veya gelinlik fotoğraflarınız üzerinden kuaförünüzle en uyumlu kombinasyonu oluşturabilirsiniz. Arkadaşınızın yanınızda olması, stresten uzaklaşmanıza ve moral desteği almanıza yardımcı olur, böylece kuaför seansınız daha eğlenceli hale gelir. Son olarak, saç modeliniz tamamlandıktan sonra, arkadaşınızın onayını almak güven verici olabilir ve bu anınızı daha anlamlı kılar. Kuaför ziyaretlerinizi hem keyifli hem de unutulmaz anılara dönüştürmek için arkadaşınızı yanınızda götürmeyi ihmal etmeyin. Bizimle iletişime geçerek kuaför randevunuzu planlayabilirsiniz. Unutmayın, yanınızda bir dostun olması sadece güzel bir saç modeli seçmenizi değil, aynı zamanda değerli anılar biriktirmenizi sağlar.